Aysima ne yapıyorsun anneciğim? Oo, Öykü ile birlikte havuzda yüzüyorsunuz ha?
Arkadaşlar bakın bir şey yapacağım. Bir, bana da bakın. Maşallah bana da bakın.
Havada çok sıcak. Çok iyiymiş. Dur bir suya bir bakayım. Oh, su sıcacık.
Bakın arkadaşlar bir şey yapacağım. Bir, iki, üç. Maşallah bana da bakın.
<laughs> Arkadaşlar bana da bakın diyor size.
Maşallah.
İstanbul yanıyor, çok sıcak. Kızım oyuncaklarını da mı koydun?
Evet.
Oh çok güzel. Oynayın.
Ay,
Ben de mi girsem sonra, ne yapsam?
Bir. Çok güzel annesi.
Evet çocuklar, su sıcacık. <laughs> Aysima. Öykü. <laughs> Su savaşı. Beni ıslatmayın, ıslatmayın beni. Hayır.
Arkadaşlar bakın.
Beni ıslatmayın. Öykü ile Aysima.
Arkadaşlar satıyor.
Hayır, kendiniz ıslatın hadi. Öykü. <laughs> Öykü hadi yüz Öykü. Oo Öykü ne güzel yüzün. Aferin sana.
Bak arkadaşlar bakın. Bir, iki. Maşallah bakın.
<laughs>
Maşallah bakın.
Aysima ya.
Maşallah yine bakın bana. Maşallah yine bakın bana. Bir, iki. Maşallah yine bana bakın. Anne, öyle geçin. Maşallah.
Aa Defne sen mi geldin? Aysima'nın kuzeni Defne ve Öykü.
Arkadaşlar kuzenim geldi. Gel. Merhaba. Ben kuzenim. Durun bir geleceğim.
<laughs> Hadi Öykü yüzün.
Hadi gelin oyuncaklarla oynayalım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Defne'yi ıslatın. Islatın Defne'yi, ıslatın. Hadi ıslatın Defne'yi. <laughs> Evet, Defne'yi ıslatın.
Olamaz, bunlar beni istemiyor.
Su savaşı. <laughs>
Gel. Ama bak bunlar beni istemiyor. Hop. Bunlar beni ıslatıyor.
Oh Aysima çok güzeldi. Bir daha yap anneciğim, öyle rahatladın. Güneş çok sıcak.
Teyze.
Yakıyor.
Olamaz, bunlar beni ıslatıyor.
<laughs> Öykü hayır yapma öyle. Öykü hep yaramazlık peşindesin Öykü. Sen var ya sen Öykü. Yaramaz Öykü seni. Yaramaz Öykü. Senin adın Yaramaz Öykü.
Arkadaşlar. Öykü. Teyze.
Hadi Öykü, hadi Defne, hadi Aysima oynayın bakalım. Aysima arkanı düzeltir misin anneciğim?
Ne?
Arkanı düzeltir misin bebeğim? Hadi oynayın kızım.
Gel. Abla hadi gel. Gel gel. Bunlar benim. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Kaçacaksın. Öyle bir şey olmaz. Ben dalabiliyorum bu oynayalım.
Defne hemen kaçmış kızlar. <laughs>
Evet. Oynayalım. Kaçmış. Kalmış bunlar, tamam mı? Tamam.
Aysima.
Oynayalım.
Su nasıl kızım?
Efendim anne.
Oh su sıcacıkmış. Neyse videodan sonra ben de girmek istiyorum.
Gerçekten.
Evet. Oh çok güzel. <laughs>
Kardeşim boğulacaksın.
Oyuncaklar kardeş mi oldu Öykü?
Çiş yapıyor bu. Çiş yapıyor.
Aysima. Anneciğim arkanı toparlar mısın bebeğim? Dur bakayım.
Bir, iki, üç, koyun ya.
<laughs> Ne yapıyorsun anneciğim ya?
Arkadaşlar su temiz diye tutuyorum.
Yaprak mı düştü?
Ay insanlar var.
Arılar var. Evet hayvanlar suya susamışlar. O yüzden geliyor buraya bak. Arı dolmuş. Bak arılar var şu bölgede.
Bizi yerler mi?
Evet. <laughs> Siz suyun içindesiniz. Size bir şey yapmaz.
Bize bir şey yapamazsın. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar bakın şimdi. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Öykü yapma. Öykü yapma. Öykü yapma. Öykü yapma.
Sen de yap. Öykü yapıyor, sen de yap.
Bak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Öykü lütfen yapma. Bir şey yapma. Maşallah bakın. Maşallah bakın.
<laughs>
Bir,
Arkadaşlar bakın diyor size.
iki, üç. Böyle. Kendim Şadiye.
Arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.